Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu arada bu benim ilk videom, içeriğim eğlenceli ve güzel olacak. Bugün tıklama oyunu oynuyoruz. Trace to Monster Age. Tıklama, tıklama simülasyonu. Tıklıyorsun, tıklıyorsun, canavarlardan kaçıyorsun. Ne olur da iyi. Bir saniye. Ha. Ah, tıkla tıkla tıkla. Tık tık. Normalde ben başka bir şey yüklemiştim. Yani başka bir oyun oynuyordum. Meğer ki kayıtı başlatmamışım ya. Sorun o değil, kayıtı başlatsam bile ses yokmuş. Bir de dönme. Hayır, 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 unuttum. İleri. Evet ama çok hızlı olacak ya. Bu zaten geriye gidiyormuş. Özel bir alan var mı? Girmemizin özel olduğu. Evet, yokmuş. Girmemizin özel olduğu burası mı? Size bu haritanın dışında ne var? Size bir özelliklerini dışını göstereceğim. Evet. Şimdi hiçbir şey yok. Evet, bay bay, öldüm. Ve evet, orada öldüm. Baktım çok kötü bir oyun. Ve burada bir uçak gördüm. Uçağı almam lazım. Ve diğer her şeyi. Evet, o zaman biraz ilerledikten sonra size oyuna tekrardan göstereyim. Arkadaşlar yaptım. Artık uçağa binebiliyorum. Uçağımı ver bana. Uçağımı verir misin oyun? Yalan deme. O kadar para verdim ben sana.
Şaka yaptım. Bir bak bulup girmiştim. Bak bulup girmiştim. Evet, tekrar durduruyorum. Bye bye. Ve arkadaşlar büyük bir uğraşımın sonucunda buraya gelmeyi başardım. Evet, bayağı bir ilerledim. Ne diyorsunuz? Ama hangisi? Ben burada kaldım. Dur, ben şimdi bunu açtım ya. Gözüküyor mu? Dur ya, gözükmüyor gerçekten de kırılmaz cam. Evet, kırılmaz. Ee, bu mu? Bu mu? Bu mu? Ben burayı seçiyorum. Arkadaşlar ne yapacağım? Bana bir söylesin. Sonra, sonra. Arkadaşlar siz söyleyeceksiniz, siz söylemediniz. Bu da bu. Ne? E? Nasıl? Aa, çıkıyorum. Dur. Ne ya? İçine girdim buranın. İmdat. İmdat. Ben birisi olsun beni. Şunu alsın, aldığında anda olabiliyor. Hadi hadi yapacağım hadi. Hadi yaptım. Evet yaptım. Ve burası mı? Burası mı? Burası mı? Yoksa burası mı? Yapamıyor ya. Özel sildim buldum. Burada zaten yapıyorum şu an. Ha, düşüreceksiniz sanırım. Sağ ol lan. Oğlum hızlı hızlı gidiyor mu? Oo, doğru bitiririz. İşte. <laughs> Fatime, Fatime. Oğlum Fatime. Bundan sonrası sizindir. Sen, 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 sen. Yes, adamım, adamım bir daha. Oo, adam doğruyu söylüyor ya.
Tamam. Orası o ama Allah Allah. Bir sıfır yeniyoruz hadi. Samar samar. Dünyanın en güzelsi. Lan ne oldu? Ne oldu? Arkadaşlar ben bak buluyorum bazen. Ve bu sayede yapabilirim. Hadi evet burada da bak yaptım. Bunlar yapabilecek mi? Zıplayın bak yapabiliyorsunuz. Böyle şey oluyor. Ama bunu alacağım bu bu. Burada takvim böyle yapıp yapıp düşürüyormuşum değil mi? Dünyanın en güzel kızı. İyi sen tam orada. Düşüyordum. Ben şu tabela tut. Bitiyor bitiyor. Hamida hamida. E, e. Bu arada oyuna girip siz de böyle bir bak yapabilirsiniz. İmkansız cam köprü iki. İmkansız cam köprü yazın. En baştakini tıklayın. Bu arada Roblox'ta da V P N'den oynayanları söylüyorum. Yorumlar üstüne şeyler yazabilirsiniz. Ve bitti. Arkadaşlar bir anda bak bozuldu. Bitiriyordum. Yapma ya. Tekrardan yapacağız aynısını. Yapacak bir şey yok. Yoksa admin mi geldi? Bu arada noobluğumdan da zıplayamadım önce. Hmm. Çok zor ya. Ben yine bak yapmasın yönteminde. Olmazsa ağlarım. Bak. Yapıyorsunuz, yapıyorsunuz bak. Diyeceğim, diyeceğim. Bak. Gördünüz mü oldu? Bakın. Bak. Aa, aa, yapıyordum. Yaptım.
Yapıyordum. Hadi yapıyordum, yapıyordum. Yaptım, yaptım, yaptım. İrade yapacağım. Sen değil mi? Bu neden bana bakıyor? Bir şey diyeceğim, ben normalde bu oyunu yapıp zaten şey yapmıştım. Ama sonra ne oldu söyleyeyim mi? Oyundan çıkınca uçağım gidiyormuş. Ben de hıngır hıngır ağladım. Kayıttan önce uçağımı almayı denedim. Bu arada ilk videom. İçeriklerim güzel olacak. İlk videomda belki bir milyon bile olabilir. Aynı şeyi söyleyeyim değil mi? Hep bilelimde. V P N Roblox açabiliyorsunuz. Yani V P N olanlara söylüyorum, bu oyunu diyebilirsiniz. <laughs> Aynı şeyi burada az önce düşmüştüm ya. İnşallah burada yine bak bozulmaz. Yani bozulmayacağına inanıyorum. Hadi. Vudu diye sama sama ağlamak istemem. Oğlum bu oyunu herkes yapabiliyor. Ben neden oynayamıyorum? Bak yapıp açacağım. Bak yapabil... Ne yapıyorum lan? Arkadaşlar durdurdum, birazcık denedim ve bak yapmayı başardım. Sonra istiyorum. Uçur beni helikopter. Uçur. Uçur, uçur lütfen. Dünyanın en güzel kızı. Ben böyle boş halde aklıma geliyor. Acaba dünyanın en güzel kızını göreceğim ya. Aa, bak yapıp çıktım. Aa. Burada bak yapıp dedim. Ne? Benim körlü seviyem. Oğlum burada obiler varmış. Obiler varmış ya. Ama dizemiyorum galiba. Neden dizilmiyor? Bekleyecek miyim? Hadi be. Ve arkadaşlar büyük denemelerin sonunda dizmeyi başardım ama.
Ne yapalım? Yapmıştım. Ama param bin. Evet.